Görüyor musun kardeş Balotelli'yi? Adam iki bin on sekizden beri ortalıkta yoktu. İtalya milli takımına çağrıldı. Hem de Mancini tarafından. Biliyorsun adam zamanında çok çekti bundan. Bir böyle şımarık tavırlar, işte niye her zaman ben tişörtleri giyiyor bir de bir böyle saçma hareketler.
Two. I'm gonna. And are you kidding? Serious? Mario Balotelli. And he's getting booed for this. Gini. Boy, this is uh,
Yok suyun içinde ben oynamam, oyundan alın beni falan. Kaprisin beni bir para. O Mancini de helal olsun adammış yani, pragmatist davranıyor işte. Baktı milli takımda golcü sıkıntısı var. Gel bir bakalım ne alemdesin dedi. Resmen öyle yaptı. E şimdi otuz bir yaşında mıydı? Olgunluk çağında Mario, Montella'nın yanında form tuttuğu, ne bileyim istikrar yakaladığı da gerçek. Yoksa iki bin on dokuzda Mancini ne demişti? Onu seviyorum ama artık onun için bir şey yapamam demişti. Hakikaten de yani Serie B'ye transfer olmalar ki oynamadı bile doğru düzgün, değil mi? Mancini haklıydı yani. Aslında Marsilya'dan sonra Çin'den sağlam para indirdiler buna. O zaman da gidiyordu. Yine Mancini diyor buna gitme oralara diye. O da Brescia'ya geçiyor da Monza falan olacak iş değildi. Ve Adana'da yeniden doğdu resmen. Tabi burası da öyle kolay başlamadı. Samet Aybaba ile takıştılar. Yedek kulübesinde isyan etti bir hatırlasana. Futbol koşu oyunudur, koşmazsanız olmaz dedi Samet Aybaba. Sonra oynasa bir dert, oynamasa bir dert dedi.
Hep gösteriyor arkadaşlar. Sorun değil. Bakarız biz.
Başkan da Mario'nun yanında durunca hoca gitti. Başkan da Montella'yı getirdi ki ya, hastasıydık topçuluğunun. Yani Roma'da harika bir forvetti. Hocalığı da iyiymiş, onu da görmüş oldu. O yüzden toparlandı Balotelli. Ve ne dedi? Montella beni anlıyor. Montella da dedi ki sistemimize uyum sağladı. Her geçen gün iyiye gidiyor. He, deli her yerde deli. <laughs> Gitti Sergen Yalçın'ın fi tarihinde onun için söylediği sözlere hırslanıp
Bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok. İnan ya, neden beyni yok biliyor musun? Şimdi bak şu harekete bak.
golünü attı, şovunu yaptı mı? Yine yaptı. Ama böyle. Onun adı Mario Balotelli. Ve onun bu deliliğinin altında büyük bir travma yatıyor aslında. Yani onun geçtiği yollardan sen ben geçsek yaptığının onda birini yapabilir miydik? Ayrı hikaye. Hani bir laf var ya, hiç kimse sınanmadığı günahın masumu değildir diye. O yüzden hikayesini bir anlatayım, bir anlamaya çalışalım. Adana günleriyle de tekrar buluşturarak üstüne yeniden konuşalım.
Adam Adana kebabı da bir yedi ama değil mi ya?
Aa, değil mi? Adana kebabı da yedi. Bak onu anlatmayacaktım. Onu da söylemek lazım. Yiyor değil mi kebap yerken var görüntüsü.
Şişlemiyor adam, ısırarak şişlemiyor.
Şişti. Aa, güzel. Bu arada tam yeridir. Madem yemek muhabbeti açtı. Şimdi teşekkür edelim sponsorumuza efendim. Ondan sonra anlatmaya başlayalım. Trendyol Yemek. Ben kullandığımı daha önce söylemiştim. Memnun olduğumu da ifade etmiştim. Ki ilk siparişinizi yüzde elli indirimle verebiliyorsunuz. Ve hakikaten Hızlı geliyor, sıcak geliyor, kapına kadar geliyor. Gönül rahatlığıyla tavsiye edeceğim uygulamalardan bir tanesi. Ee, genellikle işte hamburger mi yersiniz, pide mi yersiniz? Orçun diyete başladı kardeşim, hedefi yirmi kilo damatlık giyecek de yazın. Ee, ona göre daha böyle diyete uygun şeyler mi söylersiniz bilmiyorum ama yelpaze geniş, hepsinden söyleyebilirsiniz. Bir de Trendyol cüzdanla öderseniz sipariş tutarının bir kısmını da zaten geri kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun, eğer denemediyseniz videonun açıklama bölümünde link olacak. Oradan da sipariş verebilirsiniz. Teşekkür ettim. Jenerik.
In that match, I had um, all my strikers uh, uh, injured. No Milito, uh, no Eto'o. I was really in trouble, and Mario was the only one. Mario gets uh, a yellow card in the in minute forty-two, forty-three. So when I go to the dressing room at halftime, I, I spend, I would say, fourteen minutes of the fifteen, fifteen. I was spending fourteen minutes speaking only for Mario. Mario, I cannot change you. I cannot make a change. I don't have a striker on the bench. Don't touch anybody. Play only with the ball. When we lose the ball, no reaction. If somebody provocates you, no reaction. If the referee makes a mistake, no reaction. Mario, please. Minute forty-six.
No way.
Red card.
No way.
<laughs>
Güzel insanlar, Mario Balotelli deli değilim diyor. Ama onun yaptığını da yani aha bizim bu Orçun yapmaz. Ha, pencereden havai fişek atmaya mı çalışmadı ki evi yaktı? Aynı evin içinde küveti doldurup nargile mi yakmadı? Antrenmanda öz kaynak oyuncularına bu kukaların ucu var ya, antrenmanda istasyon çalışması yapıyorsun. Onu böyle dart gibi onu mu fırlatmadı? Oğlum deli misin, niye yaptın? Canım sıkıldı. Laps! Sonra yüz bin dolar ceza. Zaten ceza yemekte üstüne yok. Maçtan önce gitsen striptiz kulübüne bir yakalanıyor dört yüz bin dolar da orada. Bir de manitası var ha. Asıl ceza ondan. Affettireceğim kendimi diye çıktı, golü attı sonraki gün. Öyle isteyince atıyor. Çok acayip golcü de değil de şutları akula vuruşu gibi vallahi. Neyse golü atıyor, formanın altına giymiş. Seni seviyorum Rafaella diye yazıyor böyle. Onu göstermeler falan. Sahada ceza, saha dışında ceza. Arabayla yolda gider, yolda ceza. Düşün bak, toplam on bin dolardan fazla trafik cezası ödemişliği var. Arabasına da yirmi yedi kere el koymuşlar, biliyor musun? Yine bir gün böyle polis çeviriyor bunu. Artık zaten Balotelli'yi gören polis oh diyordur yani, devlet kasasına girsin mangırlar hesabı yapıyordur. Bu da parayı yan koltukta hazır tutuyor zaten. Buyurun memur bey, ehliyet ruhsat işte. Polis bakıyor falan.
Bir de yana, yana bakıyor, yanında Paragani. O nedir diyor, o ne kadar para öyle falan. Niye orada? Ne dese beğenirsin. E zenginim. O yüzden burada. Böyle tavırları olan bir adam yani. Umursamazın teki. Inter'de oynuyor, çıkıyor. Milanlıyım ben aslında diyor. Şimdi bunu duyan gazeteciler rahat durur mu? Götürüyorlar bir Milan forması veriyorlar Mario'ya. Bu da giyiyor abi. Al başına belayı sonra. Zaten Inter'de o kadar mevzu yaptı ki en sonunda bunu soyunma odasında bir sıkıştırdılar baba. Diğer futbolculara yer misin yemez misin? Yer misin yemez. Bayağı daldılar buna. Film koptu sonra. Mourinho daha nasıl arkasında dursun? Hikayesi bizim topraklara kadar da böyle böyle zaten gelişmese biraz zor görürdük. Ama ne var? Onu anlatacağım. Asıl hikaye. Maalesef travması var. Hem de herkesin kaldıramayacağı kadar büyük bir travma. Şimdi şöyle. Mario Balotelli güzel insanlar Gana kökenli, yani ailesi oralı. Bu daha bebekken sürekli hastalanıyor, bağırsağı sorun çıkarıyor. Ameliyattı, tedaviydi derken babası diyor ki yeter, ben yıldım hanım. Alt tarafı diyor bir demir işçisiyim. Adana Demir'de oynaması o açıdan da manidar bak. Diyor benim gücüm kalmadı. Doktor da üstüne diyor ki bu şekilde gidemez daha fazla, yaşayamaz bu bebek diyor. Daha üç yaşında Balotelli. Aslında dur, Balotelli demeyeyim, o zaman soyadı başka, Barwuah. Tabii hikayede burada dramatikleşiyor zaten. Evlatlık veriyor çünkü anne baba çocuklarını. Evlatlık alan Silvia ile Francesco'nun soyadı aslında Balotelli. Onlar alıyorlar, bakımını üstleniyorlar, bir güzel de tedavi ettiriyorlar. Üstüne de on bir yaşında spora yazdırıyorlar. Macerası öyle başlıyor. Inter'in altyapısında oynuyor, sonra Barcelona'nın dikkatini çekiyor. Gerçi orada beğenmiyorlar, geri dönüyor Inter ama bu sırada yaşı on sekiz olur olmaz da ne yapıyor? Barwuah soyadı gidiyor. Mahkeme kararıyla Balotelli alıyor işte. Ve ünlü olunca ne oluyor? Fox dizisi gibi olacak ama anne baba dönüyor. Oğlum bildiğin gibi değil. Çok zor durumdaydık masallara. Hadi oradan diyor Mario. Kardeşlerimin suçu yok. Onlar her zaman benimle. Maddi manevi yanlarındayım ama size sevginin de paranın da zırnığı yok diyor. Ve film repliklerinden alıştığımız o cümleyi kuruyor. Ünlü olunca mı aklınıza geldi? Ailesini de reddediyor, köklerini de. O yüzden Gana milli takımında oynamadı. Gitti İtalya'yı seçti. Kolay mı? Değil değil mi? Ya e bir de bunun büyümesi etmesi var. Teninin rengi siyah, malum İtalya'da ve okul yıllarından itibaren bu konuda da çok çekiyor. Çocukken hepimiz biraz acımasız oluruz bilirsin. Irkçılık yapıyorlar bayağı. En son kavga ediyor, ne yapsın? Dayanamıyor. Temelde haklı ama disipline verilen Mario. Az önce çocukluk dedik de hani büyüyünce değişti mi sanki, futbolcu oldu, yine ırkçılık. Bir keresinde Roma taraftarıydı galiba. Döndüler böyle maymun hareketi yaptılar, muz attılar üstüne. Geçti köşeye, sessizce ağladı Balotelli. Niye ağlıyorsun diye sordular. Dedi ki ben bir insan ya da bir maymun olabilirim ama sonuçta bir canlıyım dedi. Yani bayağı sıkıntı, stres ve hepsini içine atan bir genç adam düşünün. Bugün bile öyle değil mi? Gol atınca bakıyorsun adam Sevinmiyor ha. Euro iki bin on ikideki sevinci. Hala unutmam. Formasını yırtıp o hareketi yapmıştı. <laughs> Ertesi haftadan itibaren de bizim halı sahada kim varsa gol attıktan sonra öyle sevinmeye başlamıştı. Çok iyi hareketti bence. İşte bunlar hep travma yani. Ama bunun iyi dönüşleri de oldu hayatında. Onlardan da bahsetmek lazım. Okulda lafı yiyen buydu. Dalga geçilen buydu. Disipline giden de buydu ya. Bak ne oluyor. Yine bir gün antrenman sonrası taraftarlar geliyor. Yine imzalar, fotoğraflar, klasik. Bir bakıyor bir tane velet var orada, çocuk. O da gelmiş imza istiyor Balotelli'den. Diyor ki vereyim vereyim de sen niye buradasın bu saatte? Okul yok mu? Çocuk diyor ki okulda bana sataşan çocuklar var, gitmedim o yüzden. Öyle mi? Öyle. Atla diyor lan arabaya. Alıyor abi çocuğu, annesi de var tabii yanında. Beraber gidiyorlar. Buna sataşanlara bir güzel dersini veriyor. Abisi geldi yani. Okul müdürüne gidiyor. Ona da bir posta fırça kayıyor. Çünkü kendi geçmişi geliyor aklına, sahipsizliği geliyor abiciğim. Tabii bunu tasvip etmeye de bilirsin, haklısın da. Benim asıl söylemek istediğim başka bu travmayla ilgili. Şimdi Mario kendi hayatında çok zorluk çekti ya. O yüzden futbolda kazandığı paranın bir rivayete göre yüzde altmışını Afrika'da ihtiyacı olan çocuklara veriyor. Yılbaşlarını gidiyor ailesiz çocuklarla kutluyor. Noel'de düşün, Noel Baba kıyafeti giyip yanından geçenlere para dağıtmışlığı var. Bizde hani mahallenin zengini eskiden bakkala kasaba giderdi. Veresiye defterini sildirirdi gizlice. Balotelli de yapıyor aynısını. Mesela Manchester şehir kütüphanesine borcu olanların borçlarını kapatıyor. Arabasına bir gün benzin almak için benzinciye gidiyor. Diyor ki tüm arabaların deposunu doldurun. Abiden. Hı. Uzaktan gören sen ben de diyoruz ki deli lan bu. O yüzden itiraz ediyor herhalde. Deli değilim ben, deli değilim diye. Adam İtalya'nın Haluk Levent'i diyeceğim de onunla Adana'da da güzel bir şey yaptılar. Şiddet gören çocuklarıyla açıkta kalan Kader adlı bir kadının bir yıllık ev, ma- ev masrafını ödediler. Mide kanseri tedavisi gören Yaşar isimli bir abimizin beş aylık kira borcunu ödediler. Üç ailenin hastane masraflarını karşıladılar. Burada da durmuyor yani. Sağ olsun. Yani güzel insanlar, hani Oğuz Atay şöyle der ya, benim hevesimi çok küçükken kırdılar. Sonra çıkıkçıya götürdüler, yanlış kaynadı. Hayatım boyunca da yanlış şeylere heves ettim durdum. Ondandır bunun da bazı hareketler, hani çocuk yapsa kızacağın hareketlere. Manchester'da arkadaşlarıyla mutfaktaki merdanelerle kılıç oynuyormuş gibi yapmaları. Ya da ne bileyim arabasıyla kadınlar hapishanesine girerken yakalanması. Lan niye yaptınız diyorlar, merak ettik diyor. Kardeşiyle gitmiş biliyor musun? Bunlar niye var? Belki de yaşayamadığı çocukluğundan dolayı. Ama bir de dedim ya, işin öbür boyutu var. Geldiği yeri, yaşadığı hayatı unutmayan ve insanlara yardım eli uzatan bir Balotelli. Ve şimdi Adana Demirspor'dan milli takıma doğru taburcu oldu. Şimdi Birinci Dünya Savaşı ile başlayan bu milli mücadeleyle devam eden harp yıllarında cephedeki doktorlar yaralanan askerleri tedavi ederler. İyileştiklerinde de onları tekrar savaşsınlar diye taburlarına gönderilmiş. Taburcu olmak değil mi? Buradan gelir yani, o yüzden böyle dedim.
Yeniden milli takım olunca bence cuk oturuyor ifade ha. Ha. Ha sen deli dedin, ben travma dedim. Geçmişi unutmuyor dedi öbürü. Tamam. Peki ona sorsanız ne der? Yani Balotelli'ye. Sol göğsünde abi bir dövme var. Ee, Cengiz Han'ın sözü. Galiba tüm meseleye de cevap oluyor o dövme. Ne yazıyor söyleyeyim. Ben Tanrı'nın cezasıyım. Eğer büyük günahlar işlememiş olsaydınız Tanrı sizi cezalandırmam için beni yollamazdı. Yani deli işte. Ha? <laughs> Öyle ya, ne diyordu deliler? Kimi turşu kurar, kimi fabrika ama biz deliyiz. Hayal kurarız. Vesselam.